Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Ne Tanıtalım kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü cihazımız çok özel bir e, yapım cihaz. E, Türkiye'de bulunurluğu e, olmayan, hiçbir markada bulunmayan bir cihazımız. E, normal standart çamaşır makinelerinden çok daha üstün, e, yukarıda yapılmış bir e, seviyede, daha ince, e, kapak yapısı çok geniş, kazan yapısı yukarıya doğru olduğu için çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir cihaz. E, detaylarını zaten ileride size anlatacağım. E, cihazımız hem e, yıkama hem kurutma şeklindedir. İkisi bir arada. on kilo yıkama, altı kilo kurutmalı olarak geçer. E, yıkamada A sınıfıdır, kurutmada D sınıfıdır. E, yıkama kurutmalarda şöyle bir e, dezavantajınız var sadece. Kurutma programı hava yoğuşmalı olduğu için bir tık elektriğini fazla harcar ama yine kupkuru çıkartır. E, süreleri harici kurutmalara, yani ısı pompalı kurutmalara göre bir tık daha uzundur. Ama yıpratmadan rahatlıkla kullanabileceğiniz bir cihazdır. Özellikle mesela yeriniz yoksa kurutma makinesi için rahatlıkla kullanabileceğiniz bir üründür. Cihazımızı direkt açıp tanıtabilirim size. Ee, panel tamamen dokunmatik bir paneldir. Bütün programlarınızı dokunarak rahatlıkla seçebilirsiniz. Ee, hem yıkama hem kurutma şeklinde programımız var bu üründe. Ee, diyelim ki sentetik ayarını yaptınız. Sıcaklık devir ayarınızı direkt dokunmatik üzerinden altmış dereceye kadar seçebiliyorsunuz. Kaç dakikalık kurutma istediğinizi ve kaç defa sıkma yapmak istediğinizi yapabiliyorsunuz. Devrinizi ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz çamaşırınız çok e, kirli ya da az kirli. Kirinizin ayarına göre mesela çamaşır kirliliğine göre ayar yapabiliyorsunuz. Ekstra mesela su almasını isterseniz su alabiliyorsunuz. Gecikmeli başlatmanız, çocuk kilidiniz var. Ee, diyelim ki hiç mesela e, programlardan birini kullanmayacaksınız. Çok az bir çamaşır attınız. Ee, en güzel özelliği attığınız yüke göre elektrik ve su harcamasıdır. E, direktmen mesela şurada kendi sürenizi kendiniz oluşturabilip buna göre işlem yapabiliyorsunuz. Cihaz panelinde gördüğünüz gibi programlar şöyle, önceden dediğim gibi e, dokunmatik olarak algılıyorsunuz. Kısa yıkama programında ayarlayacağınız sıcaklık ve devire göre süreniz değişecektir. Yapay zekanız var. Yapay zeka modunu aldığınızda çamaşırınızın, kumaşınızın yapısını, e, kirini, e, rengini algılar, ona göre işlem yapar, ona göre program yapar. Otomatik yıkama gibi düşünebilirsiniz bunu.
Özel mesela işte ipek elbiselerinizde falan rahatlıkla kullanabileceğiniz bir bölüm vardır. Ekstra otuz dokuz dakikalık sadece yıkama fonksiyonunuz var. Onun haricinde hem yıkama hem kurutma yapabileceğiniz bir programımız var. Şurada gördüğünüz süre tam tamına e, dolu olduğu takdirde bunu yapar size. Otomatik ilerler. Ama tabii ki yükünü ölçeceği için süresini de azaltacaktır. Ee, en güzel özelliği diyelim ki e, cihaz ya da çamaşırlarınızda mesela özellikle koltuk örtülerinde, işte yatak örtülerinde, kabanlarınızda çok aşırı derecede mesela işte kötü kokulu ya da çok tozlu bir e, alanda bulundunuz. Sadece otuz sekiz dakikalık bir sürede e, kıyafetlerinizin veya örtülerinizin üzerindeki bütün tozu, akarı, kötü kokuyu, her şeyi alıp kuru temizleme şeklinde herhangi bir şekilde ıslatma yapmadan rahatlıkla kullanabileceğiniz bir üründür. Deterjan bölümümüz bu bölüm üstündedir. Diğerlerinden çok daha farklı. Şöyle otomatik dozajlamalı bir şekilde alıyor. İçerisine koyduğunuz deterjanınız ve yumuşatıcınıza göre içerisindeki miktarı ve kirlilik oranına göre ayar yapabiliyor. İsterseniz de ekstra ön yıkama ya da toz deterjan kullanabilirsiniz. Kapak yapımız şöyle. Cihazımızın boyu uzun olduğu için daha geniştir. İçerisinde şu an ışıktan belli olmuyor ama içerisinde tambur ışığımız vardır. Yıkandığı çamaşırın rengine kadar görebilirsiniz. Daha geniş bir kapak olduğu için mesela özellikle e, cihazda yük sensörü olduğu için, yani e, attığınız yüke göre elektrik ve su harcadığı için rahatlıkla battaniyelerinizi, yorganlarınızı atabilirsiniz. Lastik bölümü antibakteriyeldir. Kopma hiçbir şekilde yapmaz veya küf oluşumu, nem oluşumu yapmaz size. Ee, kazanım yine Haier markasında olduğu gibi diğerlerinden farklı sık dokuma kazandır. Hiçbir şekilde size e, aralarında kaçıp da herhangi bir şekilde çamaşırlarınıza zarar vermez. Şu bölüm, bölümler, dövme aparatları bölümümüz mesela e, daha fazla geniştir. Çünkü buhar fonksiyonunuz da var. Anti alerji fonksiyonunuz var çünkü içerisinde. E, makinenin en güzel özelliği panelin arka tarafından bile deterjan püskürtme olayı var. Normalde diğer markalarda bunu göremezsiniz. E, o yüzden diğer e, ürünlerden çok daha farklı bir cihazdır. E, ekstra yine dediğim gibi cihaz garantisi üç yıl, on yıl motor garantiniz var. E, enerji etiketini göstermedik. Size onu da detaylı bir şekilde gösterelim. Dediğim gibi A sınıfı yıkamada, D sınıfı kurutmada. Normalde standartı F olarak geçer. Bunda biraz daha az yakıyor çünkü motor sisteminden kaynaklı. Daha sessiz bir yapıya sahiptir. Sıkmada B enerji kullanır. Çok daha avantajlıdır. Eğer yani yer konusunda bir sıkıntınız yoksa rahatlıkla kullanabileceğiniz bir cihazdır.
E, buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, yeni bir e, ürün tanıtımında tekrardan buluşmak üzere. Abone olmayı, e, yorum yapmayı, teşekkür etmeyi unutmuyoruz. İyi günler.